Sayın Milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla söylemeliyim ki bu seneki çalışmalarımızla memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına tahmin ediyorum. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükun içinde milli ve insani bilgiye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu.
Çiçekler açar. Altın güneş yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bayrakları daha çok görmek istiyorum.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yenibahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun.
Cumhuriyetimizin 99. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Arsuz İş İnsanları Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz gecemize hoş geldiniz diyor.
Katılımlarınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına çok çok teşekkür ediyorum efendim. Cumhuriyet Bayramı'nı üyelerimizle birlikte kutlamaktan dolayı duyduğum mutluluğu dile getirmek isterim. Arsuz İş İnsanları Derneği olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefler doğrultusunda ve yolunda yürümeyi kurulduğumuz ilk günden bu yana vazgeçmeden bütün kararlılığımızla devam ettiriyoruz. Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri olarak bu mirası gelecek nesillere aktarmak için sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Derneğimiz üyelerimizin katkılarıyla her geçen gün büyümekte ve hedefleri doğrultusunda ilerlemektedir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 99. Yıl dönümünü kutlar. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere canlarını bu vatan uğrunda feda eden şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum.
Selim Köklü.
ARİAD 4. Dönem Yönetim Kurulu üyesi olarak geldiğimiz günden beri başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerimizle bayrağı daha ileriye nasıl taşırızın hesabını yapmaktayız. Bunun için mesai yapmaktayız.
Bize çok büyük değerler kazandıran ARİAD Başkanı Adnan Ağar'ı istedik ki biz de onu onurlandıralım. Biz de ona karşı görevimizi yapalım.